Şu şartlarda çok şükür yine idare etmeye çalışıyoruz yani. Ne yapalım, biz de ekmeğimizi kazanmaya çalışıyoruz.
Tamam mafi, tamam Tamam diyor cip mafi.
Çiğ köfte satıyoruz, tatlı satıyoruz. Çabuk gidiyor.
Valla e, şu anda halkımıza hizmet vermeye çalışıyoruz bu zorlu şartlar altında. E, işler eskisi gibi değil, yani beklentinin çok altında, kiralarımızı ödeyemiyoruz. Bu konuda devletten bir destek bekliyoruz, bir yardım bekliyoruz esnaf olarak. E, elektriğimizi ödeyemiyoruz. E, kendi e, çabalarımızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Kendi imkanlarımızla. Umarım her şey güzel olacak. Ee, tekrar eski günlere özlemle bekliyoruz. Umarım eski e, günlere tekrar birlikte döneceğiz. Şu anda durum şundan ibaret. Yani pek bir e, iş olanağı yok. Kendi çabalarımızla çalışmaya çalışıyoruz.
Dayı ya
Double.
Double ne?
Double Tamam double ama ince çenine.
Dat ya Hani kişke.
Artık kaza açını kapanır açını.
Hani بعد بحثي
Double düze.
Dürüm çandiye verdi çandiye.
Her do komple.
Hey.
Her do komple ده milyon.
Gel gel. Davut bu işleri en iyi bilendir.
Ne
Biz ona Yolama her komple devretmesi için. Dedim.
Boyu daha ne var gel.
Selamun aleyküm.
Johnny. Abi onunla kaybı bu kalı Kerem.
Eyvallah ki bu kerem.
Tamam. Çay yeşillik. Beş tane acılı mı?
On tane, ne ne, beş acısı, on tane acılı.
on tane beşlik. On, on tane beşlik, beşi acı, beşi normal. Abi valla gördüğün gibi işte koronadan dolayı bu haldeyiz. Mesafeyi koruyoruz. Personel sıkıntı yaşıyor. Anlatın. Biz de her müşterimizden mesafe kurarak çiğ köfteyi dağıtıyoruz.